Herkezde, ilçelerde, köylerde yaşayan tüm etelere selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Kahramanmaraş'ta olmaktan, sizlerle hasret gidermekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Sevginiz, ahde vefanız, hayır dualarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün bizi büyük bir aşkla bağrına basan kahraman kardeşlerime Buradan imkanlarımızı biz Kahramanmaraş'ı özlemişiz. Anlaşılan Kahramanmaraş'ta biz yolumuz. Biz hep birlikte... Gel gel yolcu gel, ashab kefer. Kehf'e yer, ellerinde kardeş sürelim sefa Gel gel yolcu yerleri, gel, ülke gel, ülke gel ülke ı kefer. Ashab-ı Kehf'lerde yolda sefa ulaşma noktasında elbette yaptıklarımız son 18 yılda başardıklarımız yozuyolum önemli. yolun düşer ise, yolcu yolun düşer ise gel bizim alçın eline vay gibi vay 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 Çamur yola basa basa, çamur yola basa için, basa Gel bizim avşin eline vay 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 Gel yolcu aynı gel, aslanı kese gel. Resmi diyarında yarında kardeş sürelim sefa Geçen hafta Samsun'da Gel gel yolcu gel Al yolu, eline Kurbanlar oda Girin Samsun senin yoluna Sivas, Önceki hafta toplam bedeli 1 milyar 600 milyon lirayı aşan Kamu ve özel sektör yatırımını Malatya'mıza özellikle buluştuk Şurnak ziyaretimizde toplam yatırım tutarı 3,5 milyar lirayı geçen yüzlerce hizmeti şehrimizin istifadesine sundu. Kavşın yiğitlerle Öldemizin dolu, kavşın yiğitlerle Parayların, dolu, Erdistan'dan geçer yolu var. vay ve vay yolların, vay vay

Karadeniz'i birbirine bağlayan, sümgah üzerinde yer alan stratejik bir yatırım. Yedilerle Yakan, koyun taşı, oradadır kırklar başı, peygamberin can yoldaşı, gel bizim avcın eline. Gel gel yolcu adet gel, kurban ve olayım, mahsuni aşınmadır, dost mahsuni aşınmadır. Ey yolcu gerçeği budur var. Ay bay bay kutlayın, aşık mahsuni şerifin. Ay bir konsuru dur, abe bir konsuru Gel bizim aşın eline bay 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 mağlâyı var o git yine gel git bak Rasim gel gel yolcu öğren. gel Erdemli kete sanır da diyarlar süren sefa bayram ne demü duare yürek sefa ve gel gel yolcu gel gel canım gel gel gülüm gel gel gülüm gel gel gözlüğe gel yeddimin yanına kahramanmaraş'ın diğer güzel şairlerini de ekleyerek Yolumuzu daha da güzelleştirdik. Bu kadar şairin ismini taşıyan yolun adının da edebiyat yolu olması kadar tabii bir şey olamaz. Evet. Kahramanmaraş Göksun arasındaki bu yolun ismini Edebiyat Yolu olarak belirledik. Bu vesileyle darbekaya uğurladığımız Kahramanmaraşlı tüm şairlerimizi yazarlarımızı, gönül insanlarımızı rahmetle yad ediyorum. Ruhları için el-fatiha. Hayatta olan kültür ve sanat erbabımıza Allah'tan hayırlı, sağlıklı ömürler diliyorum. Gençlerimizin bu yolu kullandıkça, bu tünellerden, viyadüklerden geçtikçe onlardan ilham almalarını temenni ediyorum. Kahramanmaraş Göksun arasındaki 80 kilometrelik mesafe 80 dakikada geçilebiliyordu. Şimdi bu yolun mesafesini